Sermedikleri kaldı mı?
Bence de sermelilerdi.
Ünlü oyuncu Cansel Elçin, T V yüzde ekrana gelen En Beyaz Geceler programına konuk oldu.
İlk bence aklımıza Hatırla Sevgiliyle kazındı Cansel Elçin. Alkışlarınızla o zaman Cansel Elçin.
Cansel Elçin'i. Cansel Elçin son olarak Özcan Deniz'in ev ortamında çektiği ve eski eşi Feyza Aktan'la oğlu Kuzey'de rol verdiği altı bölümlük Senkron adlı internet dizisinde oynadı.
Ben çok sıkılıyordum evde, o da sıkılıyorduk. Yani sıkılınca yani yaratıcılık daha da çok böyle yükseliyor ya. Yani sıkıştığımız bir e, e, zorlukta olduğumuz zaman hani başarı konforu sevmez e, diyoruz ya. O Özcan da böyle bir <clears throat> e, evde böyle bir dizi e, çekiyormuş ve ilerledi. Ondan sonra da beraber hani biz de böyle işte izledik. Ben de çok beğendim. Ee, Ben de oynamak istedim orada. Beraber böyle ben de üçüncü bölümü dahil oldum.
Elçin dizide sevgilisi Zeynep Tuğçe Bayat'ın da rol aldığını söyledi.
Zeynep Tuğçe de sevgilim de girdi işin içine. Çok da güzel böyle bir iş oldu. Yani hani evde çekilmiş dizi değil bu. Gerçekten.
Çiftler buluşması diyebiliriz galiba.
Gerçekten evet. Gerçekten de çok profesyonel bir iş çıktı.
Yakışıklı oyuncu Senkron adlı dizide Robin Williams tarzında bir profesöre hayat verdiğini belirtti.
Karakterimi çok seviyorum oradaki. Böyle Robin Williams kafasında bir adam. Bir profesörü canlandırıyorum. Ee, ismi de Senkron. Özcan da çok iyi bir yönetmen. Çok da güzel çekti. Çok eğlendik. Çok mutluyuz yani bu iş. Çok gurur duyuyorum.
Peki çekimlerden biraz bahsedebilir misiniz bize? Nasıl geçti ev ortamı?
Çok fazla çok fazla bahsedemem. Ee, çünkü yani biraz da böyle gizemini tutmak lazım yani.
Cansel Elçin sevgilisiyle planladığı tatil programından bahsetti.
Bir tatil programı var mı Zeynep Hanım'la?
Ee, var tabii ki. <laughs> Onu çok fazla e, söylemeyeyim.
Gülündüğüne göre evlilik programı mı yoksa tatil programı mı?
Yani tabii den- yok hayır hayır. Deniz denize hasret kaldık. Yani denize doğru, güneye doğru gideceğiz. Ee, biraz böyle baş başa dinleneceğiz yani.
Elçin karantina dönemini nasıl geçirdiğini de anlattı.
Tuğçe de böyle küçük bir dizi yazdı. Ee, küçük derken şey olarak beş dakikalık diziler. Ee, onları böyle çektik, beraber çalıştık. Ondan sonra senaryolar yazdık. Ee, bir de yeni projelerimiz var. Ee, yeni dizi için görüşmelerimiz var. Onlarla da böyle biraz böyle flörtleşiyoruz. Şu anda daha hiçbir şey belli değil. Ee, ama güzel böyle e, işler olacak gibi geliyor.